iki bin on üç yılında Olimpiyat Stadında Beşiktaş Galatasaray derbi maçı oynanıyordu. Beşiktaş taraftarları stadı tıklım tıklım doldurmuştu. Dakikalar on sekizi gösterirken Serdar'ın ortasında Almeida sahneye çıktı. Mükemmel bir kafa vuruşuyla topu ağlara gönderdi ve Beşiktaş'ı bir sıfır öne geçirdi. Ancak Galatasaray ikinci yarıda fırsatları değerlendirdi. elli dokuzuncu ve yetmiş ikinci dakikalarda Beşiktaş savunmasının yaptığı büyük hataları affetmeyen Didier Drogba klasını konuşturdu ve iki golle takımını iki bir öne geçirdi. Fakat maça damga vuracak olaylar henüz başlamamıştı. Dakika doksanı gösterdiğinde Felipe Melo, Ramon Motta'ya yaptığı sert hareket sonrası kırmızı kart gördü. Çıkarken taraftara forma göstermesiyle Gezi eylemlerinden ne kadar büyük bir direniş hareketi olduğunu kanıtlayan Beşiktaş taraftarını yapılacak on kusurlu hareketten biriydi ve o hareketten sonra Beşiktaş taraftarında etkisi yarattı.
Run.